Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. ÖZCAN DENİZ'İN ablası Sibel Semerci'den açıklama geldi. Sevgili abimin güzel eşi Samar Dadgar ile yıllar önce yaşanılan tüm yanlış anlaşılmalar, sıkıntılar uzun zaman önce çözülmüştür. Kendisinin bahsedildiği gibi biriyle uzaktan yakından ilgisi yoktur. Son derece kibar ve nazik biridir. Seviyesiz televizyon programlarında ve malum programda İranlı olmasına bir suçmuş, hataymış veya tiksinilecek bir durummuş gibi bahsedilmesini oldukça insanlıktan uzak bir durum olarak görüyorum ve kabul edilemez. Samar ve ailesiyle de ilgili hiçbir fikri olmayan insanlar gidip abimin kiracı olarak oturduğu eski evinde 9 kişinin yaşamadığını görebilirler. En çok da buna güldüm. Evin sahibi de eminim çok gülmüştür. Abimi ve yeğenimi mutlu eden kadın kim olursa olsun, nereden gelmiş olursa olsun, nerenin vatandaşı olursa olsun, ailemizin kalbinde her zaman yeri olacaktır. İnsanlar ile seviyeli ve saygılı ilişkiler kurulduğu sürece her zaman muhabbet ve birlikteliklerin devam edeceğine inanan biriyim. Öncelikle kendisinden habersiz bu paylaşımım için canım abimden beni affetmesini diliyorum. Daha fazla orada burada programlarda abim hakkında yapılan çirkin yorumlara tepkisiz kalamadım. İçim acıyor. Bu da bana sorduğunuz yüzlerce mesaja cevabım olsun. Abimin sözcüsü ya da basın danışmanı değilim ama kardeşi olarak bunları açıklamam gerektiğini düşünüyorum. Küçük ablam birliktelik yaşamış olduğu kişiyle birlikte tüm ailesini silmiş ve 2 sene önce Kuşadası'na taşınmıştır. Ayrıntısına girmeyeceğim. Hayatı ve kararları sadece onu ilgilendirir ama 2 sene aradan sonra silmiş olduğu ailesi içinden ünlü olanı seçip ona seviyesiz ve yapılmaması gereken hakaretlerde bulunan bir mesaj paylaşması çok manidardır ve sadece abimi değil tüm aileyi zor duruma sokmuştur. Kimsenin yaşı, başı, seçimi, hayatı, ailesi de dahil kimseyi ilgilendirmez. Birbirini seven ve huzur bulan herkes hayatını resmi olarak birleştirmekte özgürdür. Kimseden de icazet almak zorunda da değildir. Hele ki küçük kız kardeşinden asla. Yaptığı bu paylaşım yıllarını bizi büyütmek ve sahip çıkmak için vermiş olan abimi çok ama çok yıktı. Buna kendi gözlerimle şahit oldum. Abimin küçük ablam Yurda Deniz'e cevap olarak yazdığı yazıyı okuyunca eşim ve ben soluğu abimin yanında aldık. Akşam yapacağı paylaşımı durdurmak için kendisine ben ve yanında bulunan tüm sevenleri engel olduk. Onu durdurduk. Hayır, paylaşacağı video sanıldığı gibi ablam ve birlikte olduğu kişiyi içeren bir şantaj videosu değil arkadaşlar. Böyle bir şeye ÖZCAN DENİZ gibi halka mal olan biri yapabilecek olmasını ancak kötü niyetli insanlar düşünebilirdi. Abim, şu anda konserdesin ve yazdıklarımı konser bitimi görünce umarım bana kızmazsın. Abimin yayınlamasını engellediğimiz video tüm kariyerine, sanatına veda videosuydu. Evet, tüm kariyerini bir gecede sonlandıracaktı. Diziyi bırakacak, bir daha konsere çıkmayacaktı. Çünkü bıktı. Seni bitiririz cümlesinden, senin kariyerini yok ederiz tehditlerinden, sürekli onu yanlış ve olmadığı biri gibi gösteren en yakınlarının paylaşımlarından bıktı.
Nasılsa ünlü, konuşamaz deyip üzerine gelinmesinden bıktı. Ve de çocukluğundan bu yaşına ailesi için yaşadığı sıkıntıları, zorlukları, mücadeleleri, sizlerin önünde yaşanan olayların, sizlerin bilmediği gerçek iç yüzünü anlatan, yılmışlıklarını, küskünlüklerini, ona yapılan haksızlıkları, tehditleri, vicdansızlıkları anlatan, sonra da size elveda dediği bir videoydu bu. Tabii ki içinde Yurda ablamın size örtülü ve çarpıtarak anlatmış olduğu öykünün gerçek şekilde bulunuyordu. Ama size veda etmesi için çok erken. Daha yapacağı nice güzel proje var, şarkılar var. Elbette bir gün kariyerini noktalayacak ama bu şekilde olmamalı. Siz de benimle aynı fikirdesiniz. Biliyorum.